Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber gizemli kutuyu açacağız. İçinden ne çıkarsa onu açacağız. Gizemli paketimizden Toy Box'lardan en sert olanları almaya çalıştım. Hesap makinesi çıkar inşallah. Evet arkadaşlar, içinden bir adet böyle bir sakız çıktı. Çok zor bunun açılması da ya. Bakalım bu neymiş. Tartalım. <laughs> Acaba bu ne? Bakalım. Arkadaşlar herhalde yüzük gibi bir şey. Bunun ne olduğunu pek anlamadım. Zaten fotoğrafta da pek gözükmüyor o zaman. Bunu pas geçelim. Bakalım bu, bu toy box'tan ne çıkacak? Arkadaşlar yine bir adet böyle bir sakız çıktı. Böyle bir kilit çıktı herhalde arkadaşlar. Bu daha önceden herhalde çıkmıştı diye hatırlıyorum bana. Kilitti. Evet, bu kilit arkadaşlar. Böyle sokuyorsunuz. Öyle yapıyorsunuz, çıkıyor. Bunu koyalım kenara. Bakalım üçüncü toy box'umuzdan ne çıkacak. Yine bir adet sakız arkadaşlar. Aa, arkadaşlar kaykay çıktı. Bakın çok tatlı. Çok beğendim. Gizemli paketimiz bitti. Abone olun arkadaşlar. Bir şey yaptım. Bir adet daha sıkışı. Son olarak da sürpriz yumurta açacağız.
Hı. Arkadaşlar açalım. Aa, açamıyorum. Acaba bunu nasıl açacağım? Bunu açmak ne kadar zor ki. Şimdi önce bunu açalım arkadaşlar. Bu tarafı açalım önce. Bakalım ne oyuncak çıktı. Ya bu da çok uğraşılmıyor. Aç. Ne çıktı acaba? Bu ne olabilir ki? Şeyine bakalım hemen. Hmm. Uçak. Acaba nasıl yapacağız? Acaba. Bakalım. Nasıl? Böyle bir iç kısım yok ki bizde. Anne bir de şunu aç. Arkadaşlar şimdi ben bunu yapıp geliyorum. Arkadaşlar yaptığım son hali böyle bir uçak. Altında tekerleği var. Dönüyor. Şimdi diğer tarafını açalım. Önce kaşığı çıkaralım. Aa ne <laughs> çok değişik. Neyse burası kalsın. Bir tadına bakayım bakalım nasıl. Arkadaşlar çok güzel bunun tadı. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşürüz.